Herkese merhaba, ben Şebnem Ekşib, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ve özel bir yeni ayı anlatmak için yine karşınızdayım. altı Temmuz'da çok özel bir yeni ay var ve bu yeni ay yine Sirius kapısıyla bir araya getirecek bizi. Bakalım etkileri ve özelliği nelermiş? Vedik Astroloji ve Sideral Zodya'a göre Şebnem Ekşib yorumlarıyla size bu özel yeni ayı anlatmak için karşınızdayım. Hoş geldiniz. Öncelikle yeni ay altı Temmuz Cuma gününün ilk saatlerinde gerçekleşiyor. Yani Perşembe gecesi, Perşembe günü etkisi başlıyor ve Cuma gününün ilk saatlerinde tamamlanıyor. Ama arkasından yedi Temmuz'da Hicri yılbaşı var. Yani böyle çok enteresan bir biçimde birbirini tetikleyen önemli etkileri bir, bir arada barındırıyor. Bu senenin hem bu yeni ayı hem de Sirius Güneş kavuşumu aslında. yedi Temmuz'da da Hicri takvimde, yani ay takviminde yılın ilk günü, yani iki bin yirmi dördün Hicri takvime göre ilk günü aslında başlamış oluyor. Buna Hicri takvim yılbaşısı deniyor. Hatta mila, e, biz farklı bir e, takvimi kullanıyoruz. Bir de Hicri bir takvim var. Bazı hesaplamalarda, özellikle ruhsal hesaplamalarda ay üstünden bu takvimin e, kamer denir hatta, ay üstünden hesaplanması da önemlidir. Onun da birinci günü, orada İbnül Arabi'nin bir takım yorumları var. Birazdan size onları da aktaracağım. Güneş, Sirius kavuşumu, yeni ay, e, Hicri takvimin, ay takviminin yani kameri takvimin ilk günü, hepsi böyle sırayla hizalanarak arka arkaya enteresan gelişmelerin bize e, gelmekte olduğunu aslında fısıldıyorlar. Bakalım bunlar neymiş, bir inceleyelim. Şimdi öncelikle Güneş Sirius kavuşumu nedir, niye bu kadar kıymetlidir? Size bunu anlatmak istiyorum. Güneş yılda bir kere Sirius'la kavuşur. Sirius önemli bir yıldız. Birçok noktada önemli bir yıldız, sabit bir yıldız. Bizim önem verdiğimiz yıldızlardan bir tanesi. Türkiye'nin haritasında mevcut olan, ruhsal açılımlar adına çok önemli olduğuna inandığımız ezoterik bilgilere göre bilgelik kapısının, peygamber kapılarının buradan aralandığına inandığımız bir yıldız. Aynı zamanda Türklerin de çok önem verdiği yine yıldızlardan bir tanesi. Dolayısıyla da hem e, kadersel döngüler üzerinde, ruhsal enerjiler üzerinde çok büyük etkisi var. Hem de güneşin bu yıldızla olan kavuşumu ekstra bir önem e, arz ediyor. İşte bu sene bu gerçekleşiyor. Birçok ülke veya kurum Güneşin bu Sirius'la aşağı yukarı aynı tarihte gerçekleşir. E, Sirius'la kavuşumunu baz alırlar, ona denk getirmeye çalışırlar. Mesela Amerika'nın kuruluş tar- e, şeyinde, haritasında, kuruluş zamanında, kuruluş zamanı haritasında yine Sirius enerjisi kuvvetlidir. Özellikle denk mi getirdiler yoksa öyle mi oldu? Onu tam bilemiyorum ama birçok kurumun, birçok alanda bu mevcuttur. Aslında dünyevi olarak değil de ruhsal anlamda çok özel açıları, çok önemli bilgileri vardır bu kavuşumun. Şimdi bu olurken, bu yeni ayı bu kadar enteresan kılan şeylerden bir tanesi de bu. Jüpiter'de Aldebaran yıldızıyla kavuşum içerisinde ve yeni aydan kısa bir süre önce haftalık videoda anlattım. Ay Jüpiter Aldebaran'la kavuşum içinde olacak. Buna Gaja Kasari denir. Dünyevi açıdan bu kısım son derece önemlidir. Çarşamba gününe denk geliyor. Evet, nerede kalmıştık? Demek ki üç Temmuz'da hemen yeni ayın öncesinde e, Jüpiter Ay ile birlikte Aldebaran'la bir kavuşum içinde ve yeni aydan önceki hafta, yeni ayın gerçekleştiği o hafta boyunca Jüpiter bu noktada Aldebaran da onun gözcüsüdür, çok kıymetlidir ve aynı zamanda e, ticari etkiler, şanslar ama doğru ve etik şekilde kullanılan açılımlarla ilgilidir. Kraliyet yıldızları genelde şartlı yıldızlardır zaten ve bütün bu enerjiler son derece yüksek potansiyellerle gerçekleşiyor. Şimdi Güneş-Sirius kavuşumu olur her sene. Hani bunda bir sıkıntı yok ama yeni ayın burada gerçekleşmesi, yani Güneş'in Sirius'la kavuşması yanında bir de burada ayın da burada olması, ayın daha önceki kontaklarının hem Jüpiter'le kavuşumunun hem Aldebaran'la kavuşumunun çok önemli olması, bir dişil enerjinin yükseleceğine, kadınların bilinçlerinin artacağına, uyanışın tetikleneceğine, özellikle kadınların bilinçlerinin yükselmesi, kendi güçlerini anlamaları adına kıymetli olduğunu gösteriyor. Özellikle ayın kontakları ve Türkiye haritasının üzerinde hem Türkiye'deki, Türkiye haritasındaki Sirius, hem Plüton, hem Ay tüm bu enerjiler içinde tetiklenecek ve yeni ay Türkiye haritasının yükselenin üzerinde, ayının üzerinde gerçekleşecek. Özellikle kadın hareketleri, kadının uyanması, tepkisel olması, kadınların kendi güçlerini fark etmeleri ve gidişatla ilgili ya da e, bozulan ruhsal enerjilerle ilgili farkındalıklarının artıp buraya bir anlamda tepki göstermeleri adına son derece kıymetli olacak. Bunu da belirtmekte fayda var. Bu yeni ayın özellikle bu anlamda kadınların uyanışıyla ilgili özel bir etkisi var sevgili dostlar. Sirius, Kur'an-ı Kerim'de geçen tek yıldızdır. Şira diye e, bahsedilir.
Dolayısıyla çok kıymetlidir. Bu nedenle de bir sürü öğretide, hem kutsal kitabımızda hem birçok öğretide, ezoterik geleneklerde ve astrolojide önemli yıldızların, başta gezegenlerin e, Sirius'la kavuşumu son derece kıymetlidir. Ve gökyüzünün en parlak sabit yıldızıdır. Bu anlamda son derece önemlidir. Güneş liderdir. Normal koşullarda liderliği ve yönetimi gösterir. Sirius onun üstündeki ruhsal lideri gösterir. Güneş dünyayı temsil eder. Dünyada yapabildiklerimizi, Sirius ruhsal plandaki liderliği temsil eder. Dolayısıyla Güneş-Sirius kavuşumunun asıl hikayesi bir yıllık kaderinizin yazılmasından çok öte ruhsal planla dünyanın, dünyevi planın bir araya gelmesidir. Bu nedenle sadece bireysel hayatlarınızda değil, evrenin kendi donelerinde, evrenin kendi kaderinde de çok önemli dinamikler değişir. Bunu da harekete geçirir. Çünkü ruhsal planla dünyevi alanın, güneş dünyayı temsil ediyor. Bunun bir araya geldiği bir anlamda bir tetiklemenin gerçekleştiği çok çok özel zamanlardır. Şimdi bu sürecin etkileri son derece önemli ve bir taraftan da Punarvasu dediğimiz tam bir bölgede gerçekleşiyor. Öncelikle e, Vedik kurallarında, yani Vedik yıldızıl hesaplamasında Sirius on dokuz ve yirmi derece aralığında iki derecelik orbu vardır. E, tam ikizler takım yıldızında, gerçek yeri de orasıdır. Punarvasu dediğimiz bir bölgeyle Aridra arasındadır. Şimdi burada özellikle Punarvasu kısmında gerçekleşiyor tam bu kavuşum. Güneş Sirius kavuşumu ve yeni ay, ay, ay da işin içinde olacak. Bu nedenle kadınların uyanışı, kadınların farkındalıkları, kadınların bir şeyleri fark etmeleri hem bireysel hayatlarında hem kendi hayatlarında hem toplumsal etkiler açısından, toplumun gidişatı açısından son derece önemli ve bütün kalbimle diliyorum ki merhameti, güzelliği, şefkati bu toprakların ismine layık olan Anadolu, ana etkisini, besleyici enerjiyi tekrar hatırlayalım, hakikatimizi hatırlayalım ki e, unutma yolunda gidiyoruz. Özellikle son zamanlarda doğaya yapılanlar, hayvanlara yapılanlar, kadınlara, çocuklara yapılanları göz önünde bulundurursak gittikçe enerjinin şiddeti farklı bir alana geçiyor. İşte bu köprüden önceki belki de son çıkış. Bu anlamda Anadolu'nun, buradaki kadınların kadın enerjisinin, dişil enerjisinin kendi gücünü, uyanışını, hakikatini fark etmesi anlamında çok çok kıymetli olacak. Çünkü bu seferkinde ay da işin içinde. Uyanışın ve farkındalığın enerjileri son derece yüksek bir noktaya gelecek. Şimdi Punarvasu hangi noktaları tetikliyor? Punarvasu bir kere şans, kısmet ve bolluk adına son derece önemlidir. Ama Punarvasu'nun isminin karşılığı Vedik lisanında ışığın geri dönüşüdür.
Işığın geri dönmesi, kalplerimizin tekrar açılması anlamında son derece kıymetlidir. Hatırlarsınız bir ay öncesinde ben bir video daha yapmıştım. Yine bir yeni ay döngüsüydü. Enteresan biçimde çok enteresan etkilerden geçiyoruz aslında. Ee, orada da özellikle Timus'la Rigel yıldızı ve Timus'la bağlantılı bir yeni aydan bahsetmiştim. Ee, ve kalbin üst oktavıydı, hatırlayın o videoyu. Ve orada Timus bezi Rigel'le bağlantılıydı ve uyanışla ilgili hazır olmak, bir kapının açılması dört ve beşinci boyutların etkileşimleriyle bağlantılıydı. Şimdi hemen arkasında yaklaşık bir ay sonra bu gerçekleşen yeni ay bu sefer Sirius'u, bunlar bir çizgiydi hatırlayın. Kalp çakrası, Timus, Timus alanı ve Sirius'la bağlantılı altıncı çakra. Bir kere altıncı çakraya geçişi bu nokta tetikliyor her şeyden önce başka bir taraftan baktığımızda. Hem de ışığın geri dönmesi, uyanmanın, fark etmenin geri dönmesi, uyanışın artması adına yine son derece önemli etkileşimleri ortaya koyma eğiliminde. Punarvasu yazmakla ilgilidir. Yazmak bu anlamda son derece önemlidir Punarvasu etkisinde. Bu nedenle özellikle bu döngüde buradan faydalanmak isterken yazmanın çok önemli olduğunu e, aktarmak isterim. Eksik kalanların, yarım kalanların, tamamlanmamış olanların tamamlanma zamanlarını Punarvasu yönetir. O yüzden de haritasında Punarvasu etkisi kuvvetli olan kişiler hayatlarında bir şeyi ancak ikinci kez denediklerinde gerçekleştirirler. Yani işte bir evlilik olur, olmayabilir ama ikincisinde bazı şeyler denk gelir. İşle ilgili bir şey denenir, olmaz, ikincisinde oturur. Punarvasu'nun bir şeyi ısrarla, evrenin sizinle hani bir anlamda ne kadar ısrar ediyorsun ve bunu gerçekten ne kadar istiyorsun diye sınaması gibi bir şeyin üstünde ısrarla durmak, bir şeyi tekrar denemekten çekinmemek, olmadığına inandığımız yarım kalmış bir şeyi tekrar toparlamak anlamında çok önemli bir gücü vardır. Gizli yeteneklerle ilgilidir. Bu nedenle yazarlarda, gizli yetenekleri olan insanlarda son derece yüksek görünür. Gizli yeteneklerinizin, böyle hani uyumuş etkilerinizin, o uyuyan D N A'larınızın, kapanmış etkilerinizin, unuttuğunuz hakikatlerinizin hatırlanma zamanı. Özellikle bu yeni ayın, bu Sirius, Güneş, Ay kavuşumunun, bütün bu enerjilerin bu anlamda çok çok özel bir etkisi var. Sadece bireysel hayatımızdaki gizli yetenekleri değil, evrensel düzeydeki hakikatlerimizi, orada unuttuğumuz noktaları, oradaki belki evrenin bize bahşettiği, yaratıcının bize bahşettiği gizli yeteneklerimizi tekrar hatırlama zamanı.
Peki yeni ayın diğer noktalarına tekrar geçeceğim ama burada biraz İbnül Arabi'ye tekrar, Büyük Üstad'a selam olsun ona. Ee, Büyük Üstad'a geri dönmek istiyorum. Ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi tam bu yeni ayın aslında etkisi, yeni ay tamamlanıyor cumartesi günü ve pazar günü kameri e, takvime göre, yani ay takvimine göre, hicri takvimde deniyor buna. Yılın birinci günü, Muharrem'in birinci günü olarak da e, değerlendirilir. Bu barış ve e, huzur ayıdır aslında. Çok önemli, kısmetinin yüksek olduğu çok özel bir aydır. Birlik içinde olma ayıdır. Birlik ve beraberliğin tekrar hatırlanma ayıdır. Aynı zamanda e, İslami geleneğe göre de ve bunun ortasında da ne yapılır? Aşure yapılır. O birlik duygusuyla. Aşure, bir, aşure birlik demektir. Birliğin tekrar hatırlanması içindir. Hatırlatma e, akabinde çok önemlidir. O yüzden özellikle bu yeni ay ile birlikte başlayan dönemde aşureye ve birlik duygusuna, o hakikatin tekrar hatırlanmasına önem verin. Şimdi Üstad'a göre, İbnül Arabi'ye göre özellikle bir e, döngünün hangi gün başladığı çok çok önemli. Kendisi astrolojiyi muazzam bir ölçüde kullanmış ve astrolojinin her şeyin içinde gezegenlerin olduğunu, yaşadığı dönemde düşünün o yüzyıllarda her şeyin olduğunu son derece büyük bir bilinçle fark etmiş. Zaten söylüyor, ben hani özel bir şekilde alıyorum diyor kendisi bilgileri de. Ve burada enteresan bilgiler de bize aktetmiş ve benim hani ilgi alanlarımdan bir tanesi, e, uzmanlık diyemem, çok uzun bir yol ama ilgi alanım ve kafa yorduğum alanlardan bir tanesi İbnül Arabi'nin bu çözümlemeleri. Buna göre yeni bir yıl pazar günüyle başlarsa, buna denk gelirse öncelikle bazı şeylere dikkat çekiyor ve yönetimlerle ilgili, güneş zaten pazarın yöneticisi güneştir. Yönetimlerle ilgili, yönetim alanlarıyla ilgili bir döngünün başlayacağını işaret ediyor. Zaten astrolojide de böyledir aslında. Dolayısıyla da yönetimler, yönetim alanları, yeni yönetim şekillerine artık özellikle bu süreçle birlikte geçiş yapılacağının işaretini veriyor. Buradaki mesela Avrupa'da enteresan işler oluyor, Fransa'da, Hollanda'da e, yönetimler bir kere kadınlar tarafından kadınlara geçmeye başladı. E, dünyada da enteresan etkiler oluyor ve daha hatta şovenist, fazla milliyetçi, Avrupa içinde bu alanlarda bir değişim oluyor. İşte bu yönetimlerin değişmesi, yönetim anlayışlarının değişmesiyle ilgili en önemli işaretlerinden birini veriyor ve bahsetmeye çalıştığı üstadın da aslında bu nokta. Diğer taraftan yeni ittifakların kurulması, dünyada ülkelerin güç dengelerinin değişmesiyle ilgili biz, hani ben de size birçok noktada yılbaşından beri, yeni yılın başından beri anlatıyordum. Şimdi o süreç özellikle bütün bu bilgileri, benim çünkü en büyük özelliğim çok farklı alandan, tek bir yönden değil birçok alandan bakmaya çalışmam.
Ve buradan da baktığımda, İbnül Arabi yorumlamalarıyla bile baktığımda bu noktayı birlikte birbirlerine sağ, sağlamasını yaptığını fark ediyoruz ve dünyada artık buradan itibaren, bu iki bin yirmi dördün ikinci yarısından itibaren iki bin yirmi beşin yaz aylarına kadar olan dönemde güç dengelerinin dönüşme etkisi başladı. O domino taşı harekete geçiyor artık. Çünkü hem kameri ay hesaplamalarına göre baktığımızda hem de bizim kendi astroloji etkilerine, Vedik astroloji etkilerine göre de baktığımızda bu noktalar birbirini çok güzel meç ediyor. Güç dengelerinin değişim adımları, dalgaları başlıyor sevgili dostlar. Diğer taraftan özellikle e, bu pazar gününe, yani kameri e, yeni ayın, yeni yılın e, ilk günü pazar gününe denk geldiğinde göz sorunlarına özellikle dikkat çekmiş üstad. Bu nedenle göz sorunlarıyla ilgili, göz kurulukları, göz problemleri, belki göz damar sorunları, bunlarla ilgili bir takım e, altyapınız varsa, rahatsızlık altyapılarınız, buna dikkat. Genel olarak da bu rahatsızlıkların öne çıkma potansiyellerinin yüksek olduğuna işaret ediyor. İran'a çok vurgu yapıyor. Yine İran bölgesinde e, bir takım zorluklar ve savaş etkisinden bahsediyor. İsrail ile İran arasındaki sıkıntılar bu nedenle belki de artabilir. Biraz astrolojik olarak da bu noktalar aktif. Savaş ve yönetimler arasında savaş etkisinin yüksek olma potansiyeli var. Artık iki bin yirmi dördün bu döngüsünden sonra e, savaş ihtimalleri yükseliyor ve yönetimler arası, ülkelerin yönetimleri arasında büyük gerginliklerin şu ana kadar daha soğuk savaş enerjileri yüksekti. Şimdi bu gerginliklerin biraz daha öne çıkma potansiyeli var. Dolayısıyla yönetimlerin, yöneticilerin halkın yönetimleri algılamasını ve yeni seçimlerin, yeni seçilenlerin farklılaşmasıyla ilgili çok özel etkilerinde aynı zamanda bu yorumlara da baktığımızda işaretinin başladığını görüyoruz. İşte bu yeni ay, bu altı Temmuz yeni ayı ve hemen akabinde başlayacak Hicri yeni yıl, tüm bunlar, bunların okumaları, iç detayları bize bu noktada e, işaretler veriyor. Ümit ediyorum ki ışık geri dönsün. Bütün kalbimle dua ediyorum ki ışık geri dönsün. Şimdi biz bunların iyileştirmesi için ne yapabiliriz? Öncelikle beş ve altı Temmuz tarihlerini iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Gecesi, yani Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece çok kıymetli enerjiler var. Punarvasu'nun, Punarvasu alanında e, Sirius etkisinde ve Punarvasu alanında gerçekleşecek iki özelliği vardır. Bir tanesi yazmak ki Güneş Sirius kavuşumu, bir de Ay eşlik ediyor. Ee, Güneş bölümünde yazmanın kadersel, yani bir yıllık kaderin açığa çıktığı zamanı işaret ediyor. Ay bölümünde de kadınların uyanışı e, tetikleme potansiyeli olduğunu söylemiştim. Dolayısıyla da dileklerinizle ilgili bir şey yapacaksanız bu tip zamanlarda, bu çok önemli döngü zamanlarında lütfen öncelikle dua edin. Dua son derece önemli, kalpten ve bu çakraların aktive olduğunu bilerek, bu bilinçle, miraçta olduğunuzu hissederek, onun karşısında, onun huzurunda olduğunuzu, olduğunuzu hissederek, yani dördün, beşin ve altının açılışına şahitlik ediyoruz aslında bir süredir. Bunu idrak ederek öncelikle duada olmaya çalışın. Ritüeller bütün bu etkilerin hani biraz daha derli toplu yapılması ve bir adapla ilerlemesi şeklidir aslında. O yüzden çok abartılmaması da gereklidir. Ve Punarvasu bambu bitkisiyle bağlantısı vardır. Karşılığı, e, remedi karşılığı bambu bitkisidir. Bambu bitkisi dediğimiz şans bitkileri var ya, hani marketlerde falan da satılıyor böyle bir tane olarak. Sayısı sekizdir aslında. yedi değildir, sekizdir. Ee, özellikle o şans bitkilerinin. Dolayısıyla bu niyetle istediğiniz bir sayıda, tekli sayılar daha iyidir. Hani şans hayatınıza biraz e, bolluğu, bereketi vesaireyi biraz daha böyle hani çekmek istediğinizde, ama tam olarak şansla ilgili bir şey için tam sayıda sekizdir. Ama istediğiniz bir sayıda bu buna niyet ederek evinize hani güzel bir bitki almış olursunuz. Bambu bitkisi, şans bitkisi alıp bu niyetle beslemeye ya da onu büyütmeye başlayabilirsiniz. Tohum ekmenizi, ağaç ekmenizi, mümkünse eğer buna imkanınız varsa bir şey ekmenizi özellikle tavsiye ediyorum. Niyetinizi iyi tutun yine ve beyaz bir kağıda dileklerinizi çok rahatlıkla yazabilirsiniz. Ee, ne istiyorsanız, çünkü bir yıllık kaderin aynı zamanda e, aktif olduğu, bakın sadece bireysel olarak değil, dünyanın kendi kaderinin de aktif olduğu bir süreçtir bu. Ee, bir de burada güçlü, çok daha güçlü, bunu güçlendiren etkiler söz konusu. Niye? Sirius, e, ruhsal rehberlerim, o kapıların e, sahip olduğu, onun yönetiminin olduğu, Güneş'te dünya yönetimini gösterdiği için ikisinin bir araya geldiği etki. Dolayısıyla da e, burada hani o kaderin doğru olması için mutlaka duanızı yapın. Hani nasıl Berat Kandili'nde biz bunun duasını yaparız. Benzer bir biçimde güzel bir kaderin, güzel bir geleceğin, güzel bir senenin size ulaşması için neyi arzu ediyorsanız bunlar için duanızı yapıp sadakanızı, bağışınızı yapmayı, sadakanızı vermeyi sakın unutmayın. Bu noktada son derece önemli. Öncesinde her zaman tavsiye ediyorum. Dileklerinizi bir kağıda yazabilirsiniz. Artık hani nasıl olduğunu biliyorsunuz. Bir mum eşliğinde bunu yapabilirsiniz. Yeni ay olduğu için ay suyu falan hazırlamıyoruz. O sadece dolunay zamanı olur. Yeni ayda mum yakarız. Mümkünse eğer evinizde evcil hayvanınız yoksa, hani kediler biraz bu anlamda muzur olabiliyor, bol yakmaya çalışın. Işığı getirin. Çünkü neydi Punarvasu? Punarvasu E, yeni ayın gerçekleşeceği bölgenin, e, alanın en büyük özelliği ışığın geri gelmesiydi. O yüzden mum yakmak, ışığın hayatınıza gelmesine niyet ederek mum yakmak bu noktada son derece önemli. E, dileklerinizi yazın arzu ediyorsanız, duanızı edin, dileklerinizi yazın nasıl istiyorsanız. Eğer dileklerinizi yazdıysanız da beyaz bir kağıda yazın. Bunu katlayıp saklayın. sekiz Temmuz'da, yani yeni aydan sonraki hilalde yakıp küllerine saçı yapıyorsunuz. Saçı yapmak bizim geleneklerimizde vardır. Savuruyorsunuz, yani rüzgara savuruyorsunuz. Kına çok önemli. Özellikle frekans çok yüksek olacağı için burada beni izleyen, bu videoyu takip eden, bu videoyu izleyen, bu videoyla karşılaşan her kadına rica ediyorum. Çünkü kadın bilincinin, kadın enerjisinin uyanışa geçeceği bir yeni ay bu. Bu yeni ay evet bizim kaderlerimizi bir senelik döngüde ortaya çıkaracak vesaire bir sürü şey yapabilir. Tamam, ama onun bu etkinin, bu güçlü enerjinin, bu ay Sirius kavuşumunun en büyük hikmeti kadın bilincin, bilincinin özellikle de bu topraklarda hakikatinin uyanmasıyla ilgili. Dolayısıyla kına bir şeye hazır olma halidir. Kurban olmak değildir. Hazır olmaktır. Bir enerjiye, bir hale, yeni bir duruma hazır olmaktır. O yüzden lütfen bunu izleyen, bu videoyu izleyen her kadına rica ediyorum. Küçük bir elinizin, avucunuzun içine küçük bir yere, istemiyorsanız görünmeyen bir yere, ayağınızın altına ama kına yakın. Kınasız e, bu döngünün bu başlayan, yani yedi Temmuz'a geçişi kınasız geçirmeyin. beş ve altısında çok rahatlıkla, özellikle beşi gecesi yakmanızı bilhassa tavsiye ediyorum kınanızı da sevgili dostlar. Her şey gönlünüzce olsun ve dilerim ki her birinizin hayatında güzel açılımlara vesile olsun. Ama en çok da bu topraklara şefkati, güzelliği, kadının bağışlayıcı, sarmalayıcı, sevgi dolu enerjisinin geri gelmesini, katılıktan kurtulmamızı, esnemeyi öğrenmemizi, birbirimizle birlik olmayı, ayrışmadan beraber ve bir olmayı öğrenmeyi hatırlamamızı ve kadınların kendi gücünü, kendi hakikatlerini tekrar hatırlamasına vesile olmasını tüm kalbimle temenni ediyorum. Sevgiyle kalın, güzellikler sizinle olsun.